Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber okçu kıtalar hakkında konuşacağız. Mesela okçu oynayıp da yani okçu oynamayan oyuncular bile en az 1 veya 2 kıta okçu çıkabiliyor. Siz okçu oynayanlar, ben mesela 3 kıta çıkıyorum. 3 kıta çıkanlar olabilir. Ama genelde en kötü ihtimali 1 veya 2 kıta birçok oyuncu, yani okçu oynamayan oyuncu bile çıkıyor arkadaşlar. Onun için şimdi bu videomuzda okçulardan bahsedeceğiz. Daha sonra bakacağız duruma göre piyade veya süvari kıtaları şeklinde devam edebilir videolarımız. Şimdi bu videolarımızı ne şekilde yapacağız? Ben burada açık alan savaşındaki kullanacağımız kıtaları söyleyeceğim. Bu her şey için geçerli. Osiris olsun, KVK'lar olsun, bütün alanlarda, açık alanda hangi komutanlar <clears throat> hangi komutan ikilileriyle kombin yapmamız iyi olur. Onlardan bahsedeceğim. Sadece şuradan bir de liderlikleri açayım. Çünkü biliyorsunuz ki lider komutanları da dahil edebileceğim. Onun haricinde başka dahil edeceğim komutan yok. Evet, şimdi arkadaşlar sürekli zaten yeni komutan çıkıyor. Sürekli yeni komutan çıktıkça meta değişiyor. Açık alana çıkan yani ikililer değişebiliyor. Bunlar çok normal şeyler. Artık alıştık yani bu oyunda. Sürekli yeni komutan çıktıkça alandaki komutanların değişmesi normal. En sonunda Liang çıktı biliyorsunuz. Okçu'da. Tabii ki 2 ayda bir, 2,5 ayda bir yeni komutan geliyor. Yani yılda en az yani 10-15 arası bir komutan görüyoruz her yıl. Tabii ki bunu oyunun şeyine vurduğun zaman çok fazla mı az mı? Hani devamlı oynanan bir oyuna göre tabii biz artık çok fazla diyebilirim. Yani artık herkes neyi kasacağını şaşırdı. Çok fazla komutan var ortada. Çok fazla komutan olduğu için de herkes her şeye heykel basmak istemiyor. Çok tedirgin oluyor insanlar. Komutan kasmak da şöyle diyeyim arkadaşlar. En kötü ihtimalle yani süper oynasanız ve iyi oynasanız bile bir komutanı fulllemeniz neredeyse 2,5 ayınızı alıyor. Çok böyle oynadığınız, iyi oynadığınızda bile. Ki bu T5 hesap olması lazım. Osiris ligine yüksek şeylerden girmeniz lazım. Yani alt kademedeki oyuncu için demiyorum. Üst kademelerdeki oyuncular için bu 2,5 ayı buluyor. Yani yaklaşık yani 3 ayda bulduğu olur. Yani 2,5-3 ayda çok çok diyorum ya, hani şey oynamanız lazım yani oyunu. Hani biz buna 3 ay diyelim kısaca. 3 ayda bir komutan fullüyorsunuz. 3 ayda bir komutan fulllemek demek de tabii ki siz şu anda free to play oynuyorsanız yani her gelen komutanı fullleyemeyeceğiniz anlamına geliyor. Onun için de yani bu emek isteyen bir şey olduğu için komutan fulllemek dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi biz onlardan bahsedeceğiz. Şimdi kıtalarımıza gelince arkadaşlar. Şimdi okçuda şu an için Boudica çok iyiydi biliyorsunuz. Boudica'nın arkasından da Liang geldi. Liang da gayet iyi göz doldurdu. Ben mesela şu anda fulllemeye çok yakınım. 33 heykelim burada var. Yani çark mark gelse biraz çarktan çeviririm. Biraz işte heykel basarım. Şimdi KVK'ya giriyoruz zaten. KVK'ya girdiğimizde bir de şimdi yarın Osiris maçı yapacağız. Oradan da 10 garanti bir win alırsak 10 heykelde oradan öyle öyle fullleyeceğiz. Yani fulllemem çok az kaldı.
Güçlü bir komutan olarak geldi arkadaşlar. Gerçekten çok alanda güzel işler çıkartıyor. Yani şu anda Yi Seong biliyorsunuz hala oyunun başından beri oynanan bir komutan olduğu halde hala metadaydı. Şu an Liang'la beraber hala ikisi de metada ve Liang da ekstradan güzel oldu. Yani bir çember vuran, alan vuran bir komutan daha gelmesi okçuyu bir nebze rahatlattı diyebilirim. Şimdi arkadaşlar size ben şu yoldan ortaya çıkacağım. Eğer bir kıta oynuyorsanız, eğer iki kıta oynuyorsanız, eğer üç kıta oynuyorsanız ne şekilde yapmalısınız? Hemen hızlıca bunlara girelim. Arkadaşlar bir kıta oynayan, yani mesela bir kıta oynuyorsanız eğer Boudica Liang yapmanız gerekiyor. En iyi ikili şu anda bu şekilde. Yani Boudica Liang ikilisi şu an için en iyi ikili. Ha ben işte ilk başta Liang kasamayacağım. Yani Yi Seong'u fulllemiştim. Liang kasamayacağım derseniz Boudica Yi Seong'da Liang işte yapana kadar geçerli yani. Ama ben size dediğim gibi en iyi kıtalardan bahsediyorum burada. Yani Boudica Yi Seong'unuz da varsa illa Liang yapmanıza da tabii ki gerek yok. Eğer tek kıta okçu oynayacağım diyorsanız şimdilik sizi idare eder. Ama en iyi benim okçu kıtam olsun diyorsanız tek bir kıtaysanız eğer, bakın bir kıtayken çünkü işler değişiyor. İki kıta çıkarken değişiyor, üç kıta çıkarken değişiyor bu yani ikililer. Yani Boudica Liang diyoruz arkadaşlar. Buna yani kesin emin olabilirsiniz. Bunda bir değişim yok. Boudica'yı da önde kullanmanızdaki amaç hani biraz bu beceri hasarını falan arttırıp Liang oradan daha iyi hasar çıkartması. Yetenek ağacı da şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Seri beceri atmasını istiyoruz. Liang arkasında bu kısmında bu şekilde bir yetenek ağacıyla oynayabilirsiniz. Bu yetenek ağacı gayet güzel ve kullanışlı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani memnun kalırsınız. Bu yetenek ağacını yaparak Boudica Liang'ı oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim iki kıta oynayacağım. Ben iki kıta okçu çıkmak istiyorum kardeşim. Ben ne yapayım? Onu düşünüyorsanız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ihtimal var. Hani ihtimallerden bahsedeceğim. Çünkü elinizdeki komutanlar fulllemiş olabilirsiniz. Onları arkaya atmanızı istemiyorum. Boudica Artemis kullanılabilir. Onu söyleyeyim. Artemis hala Boudica ile çok güzel çalışıyor. Ben onu söyleyeyim yani. Biliyorsunuz ki Boudica'nın yani bu silence olayı var ya. Beceri şey yaptığı zaman o silence yememe olayı sayesinde %80 ihtimalle Artemis'in de işte kendini susturması var ya. Silence dedim susturma yani beceri atmamanızı neden olan özellik. Burada Artemis de var. O ikiliyi güzel yapıyor o yüzden. Boudica Artemis yapabilirsiniz. Eğer dediğim gibi şeyiniz yoksa yani bu Artemis'iniz fullse, ama sıfırdan Artemis fulllemenize gerek yok. Eğer Artemis full değilse Boudica Yi Seong. Onu söyleyeyim ya. Boudica Yi Seong kullanıyorsunuz arkadaşlar. İki kıta çıkacaksak eğer Boudica Yi Seong birinci kıtamız olur. Gene yetenek ağacını göstermiştim zaten. İkinci kıtamızda Nebukadnezar ve Liang.
Yani iki kıta oynayacaksanız bu şekilde olması sizin açınızdan en iyisi. Şimdi ben neden bu şekilde diyorum? Onlardan da gene bahsedeceğim. Boudica'nın zaten burada intikal hızı var. Şimdi intikal hızı önemli arkadaşlar. Açık alan savaşlarında intikal hızı kesinlikle önemli. Gerçekten çok yavaşsa kıtanız, adam kıtasını kaçırıyorsa yakalayamazsınız veya kaçamazsınız. O yüzden intikal hızı bir nebze iyi olmak zorunda alanda. Bu da hem Boudica Yiseong bir nebze Boudica dengeliyor. Orada da Nebukadnezar'ın bir %15 intikal hızı var. O dengeliyor. Burada Nebukadnezar'dan 30 savunma geliyor. Sağlık geliyor Liang'dan da 30. Yani Nebukadnezar, Liang. Boudica, Yiseong. İki kıtanız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Boudica'nın yani şeyinde yetenek ağacı gösterecek olsam aynısı yani. Bu genelde ben okçularda bunu kullanıyorum. Neden? Seri skill atmak istiyorum. Seri skill atıp hızlı hızlı o beceri hasarıyla ben kill kasmak istiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Nebukadnezar'ı da bu şekilde yaparak zaten Boudica'nınki de aynı. Arkasına Liang koyarak kullanabilirsiniz açık alanda. Hem hız bakımından bir nebze dengeli olur. Yani şu an için en iyisi bu şekilde yani ikililer. Eğer dediğim gibi eğer oldu da Liang'ı ben şimdi mesela gene şu ihtimalde göz önünde bulunduralım. Boudica diyelim ki Artemis'iniz var. Ben daha fazla heykel harcamak istemiyorum buraya. Biraz daha bekletmek istiyorum. Piyade süvari yapmak istiyorum diyorsanız da Boudica Artemis, eğer fullse Artemis'iniz, Boudica Artemis, Nebukadnezar, Yiseong şeklinde idare edebilirsiniz. Liang'ı da sonralara bırakabilirsiniz. Ama ben en iyisini bahsediyorum. Yani dediğim gibi en iyi ihtimalle Boudica, Yiseong, Nebukadnezar, Liang. Yani bu şekilde bence gayet alanda çok güzel kill kastıracak ikililer. Şimdi bunlardan da bahsettik. 3 kıta, yani 3 kıta çıkacağım zaman ne yapmalıyım? Kimlerle oynamalıyım? Buna geçelim. Şimdi 3 kıta olayı biraz zor oluyor. Neden? Şimdi süvaride de olsa, piyade de olsa biraz 3 kıtaya çıktığınızda işler değişiyor. Çünkü bölmeniz gerekiyor. Güzel üçlüler oluşturmanız gerekiyor. Şimdi alana çıktığınızda sizi pozitif şekilde trade yaptıracak, değişim yaptıracak. Yani kill alarak pozitif şekilde kill döndürecek kill'ler yapmanız gerekiyor. Ben burada yani hala okçuda tam böyle o üçlü kıtaya şey yapmayacağı için Fatih Sultan Mehmet Han'ı kesinlikle bu üçlülerden birinin ikinci komutan olarak arkasına öneriyorum. Bu da nasıl olabilir? Ya gene şunu yapabilirsiniz. Yani ben ihtimalleri söylüyorum. Boudica, Artemis. Bakın bir kıtamız bu şekilde cepte. Nebukadnezar, yani burada Yiseong yapabilirsiniz. Nebukadnezar, Yiseong, Liang, Mehmet gibi bir şey yapabilirsiniz. Bak bu bir ihtimal. Şimdi Tomyris diyeceğim. Tomyris'e hala daha şey gelmedi. Şimdi Cyrus'la ilgili de bence yani heykel basmaya değecek bir komutan olarak görmüyorum. Zaten bu Tutmos denen yani Mısır komutanı da anahtardan falan çıkıyor. Buna zaten heykel basmaya değmez. Gılgamış gene dediğim gibi çok böyle alanda hani dediğim gibi heykel basayım bu ikisi çok çok şey değil. Bir de Henry var.
Bunlar böyle çok dediğim gibi elzem şeyler değil. Alan falan vurma olayı biraz daha önemli olduğu için ben şimdi açık alanda onunla konuştuğum için komutanlar daha ön planda arkadaşlar. Şimdi Tomyris diyecektim de Tomyris'i yani daha hala o müze buff'ı gelmedi. Onun için Mehmet daha ön planda. Yani şu an müze buff'ı ile beraber mükemmel bir stats veriyor. Beceri hasarı olsun, sağlık olsun, saldırı olsun. Liang'la beraber de güzel olabilir. Yani burada Boudica, Artemis, Nebu, Yiseong, Liang, Mehmet. Burada Mehmet ve Liang'ın zaten bayağı sağlık olarak yüksek olacaklar. Yani ikisinin sağlık bonusu bayağı yüksek olacak. Buradan yani oluşturulan ekipmanlarda da savunma yönünden güçlü bir ekipman oluştursanız mesela bakın okçu savunması %40 diyor, sağlığı %18 diyor. Savunma yönünden de güçlü bir ekipman oluştursanız sizi açık alanda bayağı bayağı güzel idare eder arkadaşlar bu ikili. Yani şu an için dediğim gibi okçuya da hani ileride yeni komutanlar gelir. Bu üçlüde tekrar bir değişime gidilebilir. Ama şu an için bence dediğim gibi 3 kata çıkacaksanız eğer Boudica, Artemis, Nebu, Yiseong ve Liang, Mehmet. Liang Mehmet'te şöyle bir sıkıntı yaşayacaksınız ister istemez. İntikalınız yavaş olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu 2-2-4. Yani bunu mesela ben Tomyris'te koysam Tomyris'te de bir intikal hızı olmadığı için mecburen sıkıntı yaşayacağız. Bu aralar şeyi çok görüyorum. Mesela Sezar falan çok kullanan var. Biliyorsunuz buna da müze buff'ından bayağı iyi buff geldi. Genelde ama piyade falan, piyadeler için falan iyi Sezar. Okçu için pek daha şimdi ben hani iyi olarak görmüyorum. Biraz kıtanız yavaş olacak ama en azından biraz daha böyle toparlama açısından iyi yani. Yani bu üçlü kıtaya yükselttiğimizde mecburen bu şekilde dönmeniz gerekiyor. Çünkü iki kıtada dediğim gibi iki kıtada Nebu, Yiseong, Boudica, Liang'da ama üç kıtaya çıktığınızda bu biraz daha değişecek. Tabii ki burada dediğim gibi intikal hızınızdan bir tek sıkıntı yaşayacaksınız Liang Mehmet'le. Ama eğer böyle kalabalık bir ortamda şey bir savaşta da gayet iyi olacak. Şimdi ben neden 3 kıta çıkacağım? Hani bunun olayını söyleyeyim. Şimdi benim mesela %15 savunma veren bir temam var. Benim okçularıma %15 savunma veriyor. Bu temayı kullandığım için ben 3 kıta çıkacağım ki bu temanın bir anlamı olsun. Onun için mesela ben okçu oyuncusu olarak şu temayı gördüğünüz gibi arkadaşlar sağladığı statslar şurada gözüküyor bakın. Okçu savunması 15, piyade saldırısı eksi 5, süvari sağlığı eksi 5 şeklinde. Yani burada ben 15 savunma aldığım için alan savaşlarında benim burada yapmam gereken en doğru şey 3 kıta okçu çıkmak. O yüzden de bu üçlüyü ben kullanıyorum. Dediğim gibi bunu değiştirebilirsiniz. Tabii ki siz kendinize göre bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi mesela bazıları der Ramses neden kullanmıyoruz? Ramses de kullanılabilir. Yani ben mesela şöyle bir şey de yapabilirim. Ramses Liang da yapabilirim mesela.
Veya Nebu Liang, Ramses Yiseong da yapabilirim. Boudica Artemis gene kalır. Hani bu da bir ihtimal. Yapılmaz değil. Ama şu an için ben Mehmet neden diyorum ısrarla. Arkadaşlar çok tanklaştırıyor bir. Beceri hasarlı yükseldiğinde saldırı ve beceri hasarı yükselmesi verdiği için de hem alan vurduğu için de yani hem savunma yönünden hem saldırı yönünden çok dengeli bir ikinci komutan oluyor Fatih Sultan Mehmet Han. Şu anda zaten 7 kıta çıkanların hepsini de görebiliyoruz. Kesin var yani o 7 kıta çıkan oyuncularda kesinlikle görüyoruz yani Fatih Sultan Mehmet Han'ı. Çünkü verdiği statslar çok değerli. Bir de alan vuruyor falan. Bir de kıta kapasitesi var en azından %10. Onun için ben şu an için Mehmet diyorum. Bu Ramses çok düştü çünkü artık eskisi gibi hani yeni komutanlardan sonra Ramses çok fazla değerli değil. Yani gerçekten çok geri plana düştü. Bir de hani alan vurmuyor zaten, tek hedefe vuran bir komutan. Onun yerine biz her zaman alan vuran komutanı şu an için tercih ediyoruz. Zaten meta hem alan vuran hem de beceri hasarı üzerine bir meta. Hala da öyle gidecek. Ben onun değişeceğini zaten çok kolay kolay düşünmüyorum. Atilla, Takeda gibi böyle onun çok yüksek üst seviyesi gelirse belki o zaman bir nebze bir değişim görebiliriz. Onun haricinde şu anda yani karşı saldırı hasarı yüksek komutanlar falan gelirse bir değişim olabilir. Biraz da işte beceri hasarını az yiyen falan filan böyle böyle komutanlar gelmeye başlarsa bu metayı tabii ki değiştirebilir. Ama şu an için öyle bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü sürekli alan vuran ve beceri hasarı yüksek komutanlar geliyor. Statslarda iyi komutanlar geliyor. Evet. Çok da uzatmaya gerek yok video arkadaşlar. Zaten hepsinden bahsettim. Dediğim gibi tek kıta çıkıyorsanız Boudica Liang, iki kıta çıkıyorsanız Boudica Yiseong veya işte Boudica Liang, Nebu Yiseong, Nebu Liang şeklinde, yani arkadaki ikinci komutanlar yer değiştirebilirler. Onda sıkıntı yok. Bu ikili. Üçlü kıta çıkıyorsak da Boudica Artemis, <coughs> Nebukadnezar, Yiseong, Liang'la da Mehmet. Şu an için bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yani diyeceklerim bu kadar. Gene sorularınız olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına ben elimden geldiğince cevaplarım. Bunun gene piyade veya işte süvarisini bakalım. Yani duruma göre, videonun izlenmesine göre veya rağbete göre çekebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça